Ne olur kendini borçlu hissetme. Benim hiç hayalim yok ki. Hayatımda kimse yok. İşimden başka meşguliyetim yok. Bu evlilik beni alt üst etmeyecek yani. Hem ayrıca ben sana yardım edebildiğim için çok mutluyum. İnanıyor musun samimiyetime? İyi. Gidelim mi?
Gidelim.
Bu gece ikimiz de evdekilerle konuşuyoruz, tamam mı?
Tamam. Çok zor bir konuşma olacak. Annem çok şaşıracak.
Yasemin, bu yoldan geçmemiz lazım biliyorsun.
Lale'ye önceden mi söyleseydik acaba?
Ne fark eder ki?
Doğru. En çok o şaşıracak. Tabii annem de. Uf.
Yasemin. Hadi göreyim seni.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana söylemek istediğim bir şey var anne.
Evet, seni dinliyorum. Baş başa. Emine, Işık ne zamandır?
Ay sütlaç istiyordu abla.
Bir yapıversene.
Tabii hemen ablacığım.
Evet, artık baş başayız.
Yasemin'le sen evleniyor musunuz?
Evet.
Yasemin'le sen evleniyorsunuz.
Evet. Aa, tabii ki sizin müsaadenizi almak şartıyla tabii.
Bizi apar topar adadan çağırdığın kadar varmış. Dilşat gördün mü? Bizim oğlan karda yürüdü, izini belli etmedi.
Ya ben çok mutlu oldum Necdet. Yasemin'i çok severim. Nezahati Rıza Bey'i de. Bize bu kadar uyan bir gelin adayı olamaz.
Vallahi ben de annen gibi düşünüyorum. Artık evlenmenin vakti de gelmişti. Hayırlı olsun oğlum.
Ben aranızda hissi bir münasebet olduğunu hiç fark etmedim.
Lale.
Gönül işlerinin açık açık yürütülmesi iyi aile kızlarının terbiye sınırlarını aşar Lale. İşte nişan bu sebeple yapılıyor.
Aa babacığım, biz bu arada nişan falan istemiyoruz. Hemen nikahlanmak istiyoruz. Çünkü biz düşündük ki şimdi Rıza amca hapisteyken böyle şeyler münasip değil.
Doğru. Neler de düşünmüşler görüyor musun Hasan?
Ya, ya. Şimdi bizden ne istiyorsun bakalım?
Ha işte bilmiyorum. Ne yapılması gerekiyor?
Önce gidip Yasemin'i annesinden isteyeceğiz.
Doğru tabii. Önce gidip kızı istemek lazım. Bir ara Rıza Bey'le de görüşmek gerek.
Ya ay Hasan öyle sevindim ki.
Bu da nereden çıktı? Hani aşk evliliği yapacaktın? Hani Ahmet olmazsa kimse olmazdı?
Ahmet mevzu kapandı biliyorsun.
Kapandı da bu mevzu da çok çabuk açıldı. Yasemin, yoksa bilmediğim bir şey mi var?
Ne olabilir anneciğim?
Ama ne bileyim, ne bileyim ben. Başımızda bir erkek olsun diye falan mı düşündün sen? Allah için Necdet bize her mevzuda çok yardımcı oldu. Ama eğer bu sebeple evlenmek istiyorsan...
Hayır, sebep bu değil. Necdet benim çok beğendiğim, huyunu suyunu bildiğim biri. Benimle evlenmek istediğini söyledi. Hayatına bir yön vermek istediğini söyledi. Artık ben de hayatımı yoluna koymak istiyorum anne. Sen değil miydin aşkın sonradan geleceğini söyleyen? Evlenmeden evvel babamı kaç defa gördün?
3.
Sonra ne oldu?
Ona deliler gibi aşık oldum.
Gördün?
Evet, Necdet'i ben de çok beğenirim. <laughs> Demek gizli gizli seni beğenir dururmuş. Bana bak. Yoksa Ahmet'i unutmak için mi yapıyorsun bunu? Bak eğer öyleyse...
Anneciğim, onu unutmak için Necdet'i kullanabilecek biri miyim ben? Aşk olsun.
Mutlaka babanın rızasını almamız lazım. Nasıl olacak bilmiyorum ama.
Babamın rızasını almadan olur mu hiç? Merak etme anne, mutlaka alacağız.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.